Değerli arkadaşlar, bu dersimizde elektrik tesisat projesini çizme ile alakalı örneğimiz olacak. Daha öncesinde biz kat planımızı çizmiştik. Bu kat planımızın şimdi de gördüğünüz gibi burada elektrik tesisat planını çizebiliriz. Evet, bunun için de şeklimizi incelediğimizde bu şekilde bir dışarıdan gelen elektriğin kofradan geçerek, sigortalı kofradan geçerek ve burada ana tablomuzdan da yine içeriye gelerek dairenin içindeki bulunan tali tablomuza gelecektir ve buradan da kendi dairemizin içinde kablolarla buradaki mahallelere ulaşılacaktır arkadaşlar. Katlarda bulunan bu şekilde ana tablomuz olacaktır. Evet, bu tablodan iç kısımdaki mahallelere giden bir kırmızı renkli, bir de gördüğünüz gibi pembe renkli, mor renkli bir çalışmamız var, çizgilerimiz. Bunlar linye hatlarıdır arkadaşlar. Prizlere giden kırmızı olan linye hattı ve bir de ışıkların aydınlatmanın olacağı kısım için ikinci bir linye hattı olarak pembe olarak dersek, bu şekilde burada linye hatlarını incelediğimiz zaman prize giden linye hatları topraklı prizli olarak simgemiz bu şekilde arkadaşlar. Ve bu iki koldan ilerlemektedir. Evet, iki parça buradan sola doğru ve aşağıya doğru diyelim. Yukarı ve aşağıya doğru iki kısımda burada priz hatları, linye hatlarımız var. Aynı zamanda yine iki kısım olarak da yine linye hatlarımız, burada ışık aydınlatma linye hatları, burada aşağıya doğru bir adet, bir de yukarı doğru, evet bakıyoruz. Diğer çalışma için bu şekilde iki parça olacaktır. Evet, şimdi burada incelediğimiz üzere bu linye hatlarından sonra linye hatlarından bu hata kadar geldikten sonra burada gördüğümüz üzere açık mavi ile burada ışık sortisi dediğimiz ve bu hattan sonra burada bir buat olacak. Bu hattan sonra şurada gördüğümüz gibi ve buradan ışık sortisi sayesinde ve buradaki anahtarımız da gelecektir. Bu hattan anahtara ve bu hattan aynı zamanda da lambanın olduğu yere bu şekilde bir tesisatımızı çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bu gerekli olan prizleri tespit etmemiz gerekiyor. Buradaki tefrişe göre nerelerde olmalı? Bunları bu şekilde yapıp bu şekilde biz de bir çalışmayı sıfırdan burada sizlerle beraber yapacağız. Ve böylece bu şekilde bir çalışmamızın nasıl yapıldığını göstereceğiz. Burada bir tablomuz var. Elektrik sembolleri ile ilgili tablomuz. Demin de söylediğimiz üzere burada bir ana tablomuz.
Ve bu şekilde tali tablo, bu daireler içerisinde antrede bulunan bir tablo. Sigortalı kofre dediğimiz binaya girerken sigortalı olması nedeniyle bir binada sorun olduğu zaman otomatik olarak buradan çözülmesi açısından önemli. Ve burada baktığımız zaman topraklı prizlerimiz var. Ve burada anahtarlarımız yine tek olarak çizgili olan adi anahtar ve iki şekilde çizgisi olduğu zaman bunlara biz komütatör anahtar, özellikle bunları kullanacağız. Evet, Vavien anahtar da yine kullanılabilir. Evet, bu şekilde bir de bunların üzerinde lamba olarak simgelerimiz var. Kabloların ucunda gözüken. Buradaki bildiğimiz üzere bir lamba çarpı işaretli aplik lamba olduğu zaman bu şekilde bir çizgimiz olacak. Avize olarak lambalarımız için bu şekilde çarpı şeklinde ve çember içerisinde. Bir de burada banyo ve C C'lerde kullandığımız etanj lamba dediğimiz bir simgemiz bu şekilde gösterilecek arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda zil tertibatı içinde böyle bir simgemiz olacak. Bununla ilgili çalışmamıza baktığımız zaman evet, burada binanın dışında zile basıldığı zaman içeriye gelinerek bu şekilde gördüğünüz gibi içe iki halka var. Buradan da görüldüğü üzere zil trafosu olarak dediğimiz bu iki sembolik çemberimiz bu şekilde olacaktır. Evet. Ve burada bu şekilde çalışmamızı arkadaşlar yapacağız. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi bir tertibatımızda buraya yine sigortaya, buradaki ana tablonun sonrasındaki tali tabloya bağlanacak. Şimdi priz olarak burada kısımlarımızı yapalım. Priz hatlarımızı yapacağız ama öncesinde burada topraklı prizlerimizi buradaki tefrişe göre uygun olan yerlerine yerleştirelim ve sonrasında anahtarımızı yerini yapacağız ve buradaki lambaların konumlarını koyacağız ve sonra kablolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Yani bir mahal için gerekli olan prizleri tespit etmemiz gerekiyor. Buradaki tefrişe göre nerelerde olmalı? Bunları bu şekilde yapıp